Falastra'dan herkese merhaba. Kahve falıyla burçları birleştirdiğimiz bölümümüzdeyiz. sekiz Şubat haftasının kahve fallarına bakacağım şimdi. Biliyorsunuz on dört Şubat'ı da kapsıyor bu hafta. O yüzden ilişkilerle ilgili bakalım neler oluyor burçlarda, onları da birazcık bahsedeceğiz. Ee, şimdi sırada Aslan Burcu'nun kahve falında. Evet, bakalım aslanlar bize ne diyor bu hafta? Oo, evet. Aslanlar, sevgili aslanlar, kendi içinizde birazcık kendinizle barıştığınızı aslında görüntülüyorum. Ee, ve aynı zamanda da aslında yanlış yaptığınız şeyleri, hataları kabul edip eliniz eskilere gidebilir. Telefona uzanıp elinizi çekebilirsiniz. Sürekli olarak eskiye bir git gel durumu söz konusu. Çünkü yanlış yaptığınızın farkına varacaksınız. Geçmişi tekrardan gözden geçirdiğinizde hatalarınızı göreceksiniz. Aslında sizin için bir uyanış, bir farkındalık. Aynı zamanda kendini bilmek bence çok önemli. Çünkü bu aslında sizin gücünüzü de elde ettiğinizi gösterir. Çok da aslında sizin için iyi olacak rahatlama yaşayacaksınız. Dediğim gibi eski arkadaşlarınızdan bile bir takım özürler dileyebilirsiniz. Ee, geçmişten gelen bir takım bir de böyle işle alakalı, parasal konularla alakalı aksiyon almamaya dikkat edelim. Ee, yirmi beş Şubat'tan sonra lütfen yapın. Herhangi bir para kaybı vesaire bir şey yaşamamanız adına lütfen dikkat edin diyeyim sizlere. Ama gerçekten bir takım gitgeller var, duygusal gitgeller, ama dediğim gibi yani siz de belki şaşıracaksınız ama bu farkındalığa size iyi gelecek bence. E, ruhunuza iyi gelecek diyeyim hatta. T harfleri, A harfleri görüyorum bu arada. E, gerçekten bunlara da dikkat etsinler. E, sırtı sıraya bir takım işleri de var bu arada. Onları da aslında küçük küçük işler bunlar ama bunları da halledecekler diyeyim. Evet sevgili aslanların bakalım hanesi bize ne diyor? Dediğim gibi gerçekten gücünüzü elinize almışsınız adeta ve e, yani başınız dik <laughs> ve ger- gerçekten kendinizden eminsiniz aynı zamanda ve diyorsunuz evet bu benim hatam ve ben bunu kabul ediyorum. Affetmek ve e, affedilmek güzel şeylerdir. E, yolunuz açık olsun diyeyim sevgili aslanlar. Evet e, sevgili aslanların da kahve falı bu şekildeydi. Bize her zaman Falastra'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.